Dikkat edin! O taşıdığınız şey Kudüs'teki St. James Katedrali'nden geldi.
Kraliçe? Yoksa İspanya'ya mı dönüyorsunuz?
Hayır Batista. Egmont Şapeli'ne gidecek eşyalara nezaret etmem gerekiyor sadece.
Bu basit işle niçin siz alakadar oluyorsunuz ki anlayamıyorum.
Aksine, tahmin edemeyeceğin kadar önemli Batista. Ama sana daha fazlasını söyleyemem.
Anlıyorum efendim. Çok affedersiniz. Düşman başına bütün gece gördüğüm bir kabus yüzünden gözüme uyku girmedi.
Ne kabusuymuş bu?
Barbarossa adamlarıyla beraber sarayı basmıştı. Nerede o kraliçe Isabella diye bağıra bağıra bütün odalarda sizi arıyorlardı.
Çok enteresan. Buldu mu peki?
Evet, buldu. Ben de sizi korumak maksadıyla hemen kılıcımı çekip karşısına dikildim. Ama tam o sırada adamlarından biri alçakça beni sırtımdan bıçakladı. Sonra Şarlken ve siz dahil sarayda kim varsa herkesi kılıçtan geçirip öldürdü.
Fenaymış gerçekten.
Isabella. Bu kabus benim için Tanrı'dan gelen ilahi bir ikaz. Eğer size bir şey olursa kendimi affedemem.
Korkma Batista. Yakında bu kabusların hiçbirini bir daha görmeyeceksin. Papa, Şarlken ve Doria Türklere karşı çok güçlü bir müttefik buldular.
Kim bu müttefik?
Yakında öğrenirsin.
Konuşabildin mi kraliçeyle?
Oho! Öte bile geçtim.
E anlatsana ya.
Isabella Egmont şapeline bir takım eşyalar götürüyor. Bülbül, bu Lord Şiev bana ne demişti? Hatırlasana. Şarlken, Papa ve Amiral Doria ile Egmont'a gitti dememiş miydi?
Şimdi anlaşıldı. Şapelde şövalyelerle içtima edip ittifak kuracak bunlar.
Benim de aklıma başka türlüsü gelmiyor zaten. Sultanımıza karşı kim bilir ne kavli karara varacaklar.
Benim oraya gizlice girip ne konuşuyor bunlar dinlemem lazım Salih.
O iş bende. Ben hallederim. Ben şimdi kuzey kapısından gizlice çıkacağım. Eğer görürlerse dolanmaya çıkmıştım derim. Hani elçiyiz ya, fazla şey etmezler. Şu şapele bir bakayım nereye saklanabilirim.